Şimdi adam diyor ki sabah namazına kalkamıyorum hoca efendi dua et. Gece 1'de 2'de işten geliyorum. Tamam, kolayı var. Biz de gece 1'de 2'de yattığımız oluyor. Bazı durumlar, şaz durumlar olduğu zaman yolculuk şu bu falan filan. Efendim ne yapıyoruz? Sana da reçeteyi veriyoruz. 11 defa Kevser suresi okuyacaksın. İnna a'daynâkel Kevser. Kaç defa? 11 defa. Acaba kalkabilir miyim diyor. O kadar kolay mı diyor. Bitti. Senin bütün efendim kazancın gitti. Yapsan da olmaz. Niye? Bu işler şüphe kaldırmaz kardeşim. Allah ne buyuruyor? La raybe fih. O Kur'an'da şüphe dahi yoktur.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.